Merhabalar arkadaşlar. Bugün kozmik güce bağlanarak dileklerimize ulaşma meditasyonu yapacağım. Dilekleriniz hazırdır umarım. Eğer hazır değilse şimdi videoyu burada hemen durdur. 3-4 tane kağıt al ve buraya gel. Dileğini düşün. Dileğini yazacağız. Durdurdum ve geldim. Ben bundan eminim. Şimdi dileğini net bir cümleyle yazıyorsun. Kısacık net bir cümleyle. Bir ev, araba, sağlık, sıhhat, neşe, mutluluk, her neyse istediğin, her neyin olmasını istiyorsan. Bunu yazdın bir kere, bir kağıda. Aynadaki aksi gibi, tersten okur gibi yazıyorsun arkadaşım. Ve bunların 3-4 tane kopya hemen şimdi yazıyorsun. Yine burada videoyu durdur. Onları yaz, bir yere koy ve gel. Bekliyorum seni. Dileklerini yazdın. Şimdi bulunduğun yerin tam ortasında durmanı istiyorum. Ayakta dur. Kalk neredeyse. Ayakta dur. Ayaklarını omuz genişliğinde aç ve söyleyeceklerimi tekrar et. Kozmik güce sesleniyorum. Ondan beni korumasını ve güç vermesini diliyorum. 10 derin nefes alıyoruz burada. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 10. nefesi alırken kozmik güce sesleniyorum. Verirken onun beni korumasını, güç vermesini ve rehberlik etmesini diliyorum. Tekrar ediyoruz. Nefes alırken kozmik güce sesleniyorum. Verirken onun beni korumasını, güç vermesini ve rehberlik etmesini diliyorum. Ve bir kez daha. Şimdi titreşimi hissedeceksiniz zaten. Kozmik güce sesleniyorum. Onun beni korumasını, güç vermesini ve rehberlik etmesini diliyorum. O sıcak his geldiğinde isteklerinize odaklanmaya başlayın. İsteğine odaklan. Tamamen gerçekleşmiş haline odaklan. Dileğini yaşar haldesin. Şu anda dileğini tamamen içindesin. Gerçekleşti. Her şey tam istediğin gibi, olmasını istediğin gibi oldu.
Şimdi dileklerin kabul edildiği için teşekkür et ve sonra kollarını sevdiğin birine sarılır gibi kendine sarıl. Sar kollarını iyice, kendini sev, kendini onayla, kendini takdir et. Tüm dileklerine gerçekleşti. Artık istediğin yerdesin, istediğin hayattasın. Bunu yaşıyorsun. Bu duyguyu iyice nüfus et. Derin bir nefesle bu duyguyu iyice nüfus et. Kolların kendinde sarılmış haldesin. Kendini hazır hissettiğinde gözlerini açabilirsin. Bu çalışmayı istediğin zaman yapabilirsin arkadaşım. Bu kısacık çalışma seni isteklerine ve sana çok daha yakın hale getirecek. Şifa olsun.